Arayı boşaltalım. Tek sıra halinde. Tek sıra.
Vatandaş yok. Birer tane ver.
Tamam. İkişer tane vereceğim, ikişer tane. Manavara gitmeyin. Manavara gitmeyin. Yapma, yapma. Pazar yoksa biz varız. Allah Allah. Markete manava gitmeyin.
Başkasını almasın.
Arkadaşlar sosyal mesafeyi uyun.
Aradaki mesafeyi koruyalım. Fazla iç içe durmayın. Fazla iç içe durmayın. Açın biraz daha mesafeyi.
Mesafeli, mesafeli. Birer metre.
Herkes 5 adım. Nereye birer adım.
Hatay ili İskenderun ilçesinde 40 seneye aşkın pazarcılık yapmakta olan bir ailenin çocuğuyum. İsmim Murat Nağaç. Bu işi ailecek yapıyoruz kardeşlerimizle beraber. Bize burada Nağaç kardeşler derler. Şu mübarek Ramazan ayında öncelikle herkese hayırlı işler diler, bol kazançlar dilerim. Malum Covid-19 sorunu tüm dünyayı sarmış durumda. Bu zor dönemde özellikle vatandaşlarımızın bu tam kapanma sürecinde faydalı olma niyetiyle 2 gün önce iki kamyon malzemeyi, takriben 20 ton malzemeyi hepsi kaliteli olmak kaydıyla 15 çeşit olarak vatandaşlarımıza karşılıksız bir şekilde Allah rızası için dağıttık. Nasip oldu. Allah herkesten razı olsun. Bu süreçte dağıtımda bize yardımcı olan tüm emniyet birimindeki çalışan arkadaşlarımıza hepsine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu davranışımızla aslında vatandaşlarımıza faydalı olmak bir yana, bir de manav ve marketlerin özellikle zincir marketlerdeki fahiş fiyatlara karşı bir farkındalık oluşturmak için ayrıca bunu da amaçlamıştık. Allah'a çok şükürler olsun. Bu konuda da az da olsa amacımıza ulaştık. Bu hareketi yapmamızdaki amaç bir, pazarcıların Olmadan bu işlerin olmayacağı, iki manav ve marketlerdeki alışveriş marketlerinin, zincir marketlerdeki fahiş fiyatlara bir dur demek, onlara karşı bir farkındalık oluşturmak için yaptık. Olumlu olumsuz yaklaşan tüm arkadaşlardan hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Yarın olsun yine yaparız hiç çekinmeden. Biz bu vatanın evladıyız. Bu memleketimiz için canımızı vermeye seve seve hazırız. Bu dağıtım sırasında aşırı kalabalıktan dolayı ufak tefek sorunlar da yaşadık. Emniyet güçleri tabi ister istemez müdahale etmek zorunda kaldı. Aşırı bir izdiham oldu. Vatandaş haklı olarak yani malzeme, bedava malzeme almak istedi. Ama ondan birkaç gün önce manav marketlerdeki, A101'lerdeki, şoklardaki, zincir marketlerdeki özellikle saat 5'e kapanmaya doğru olan kalabalıkla alakası yoktu bizim kalabalığımızın. Yine de vatandaşlar biraz duyarlıydı. Ona nazaran nispeten çok çok iyiydi. Ama manav ve marketleri bir görseniz hiç iştah açıcı değil. Yani millet üst üste birbirini üstüne çıkacak gibi alışveriş yapıyor. Sanki kıyamet kopmuş da kıtlık varmış gibi. Ama çok şükür emniyet güçlerimizin direktifleriyle, uyarılarıyla biz onu da açtık. Kalan malzemeleri de tekrar paketleyip ihtiyaç sahiplerinin evlerine kadar bilahare arabamızla bizzat teslim ettik ve dağıtımımızı bitirdik.